Hayırlı sabahlar. A K P'de hala kaldıysa ehli vicdan, onlara son çağrı diye bir yayın yapmış idik yakın zamanlarda. Ve geçtiğimiz günlerde adeta bu çağrıya cevap mahiyetinde çıkışlar yapıldığını gördük. Mesela A K P kurucularından Meclis Başkanlığı, Başbakan Yardımcılığı ve Bakanlık yapmış ve hala partide kalmaya devam eden Bülent Arınç'ın partisine yönelik "Kral çıplak demenin vaktidir. Gittikleri yolun yol olmadığını söylüyorum" sözüne, onun gibi A K P hükümetlerinde bakanlık, partide sözcülük gibi görevler yapan Hüseyin Çelik destek vermiş. Ve şöyle demiş: Kral çıplak demek Ahmet'i Mehmet'i hedef almak anlamına gelmez, karşı karşıya olduğumuz gerçekleri görmek anlamına gelir. Arınç'ın da Çelik'in de son dönemde ara ara benzer çıkışlar yaptığını biliyoruz. Onların devamı mahiyetinde bu söyledikleri. Ve Hüseyin Çelik'in sözlerine devam edelim. Daha teferruatlı, detaylı bir konuşma yapmış. Diyor ki, insanlar çıkıp da bu memleket hukuk devleti olmaktan çıktı dedikleri zaman yaptığımız havaalanlarını görmüyor musunuz diyorsak, demokrasi filan kalmadı dedikleri zaman yaptığımız otoyolları, duble yolları görmüyor musunuz diyorsak, insan haklarında çok büyük sıkıntılar yaşanıyor dediklerinde Avrasya Tüneli'ni, Marmara'yı, köprüleri görmüyor musunuz diyorsak çok büyük bir yanlış içerisindeyiz demektir. Yine Hüseyin Çelik'in sözleri, hukuksuzluk var mı? Var. Adaletsizlik var mı? Var. Bunun elli çeşidi var. Bunu gördüğü halde benim iktidarım yapıyor diye bunlar yoktur derseniz kendi kendinizi kandırırsınız. Gündüz ortasında gözünü kapatan sadece kendine gece yapar. Gün ışımaya devam eder. Esas olması gereken nedir? Bir. Hukuk devleti. İki. Adalet. Üç. Şefkat. Dört. Merhamet. Beş. Doğruluk. Altı. Kamu malına karşı özen, yalan söylememek, başkasının derdiyle dertlenmek vesaire. Yola çıktığımız günden beri bize kredi açan ve bizi her platformda savunan liberal yazarlar vardı. Hepsinin canını okuduk. Hasan Cemal'i yazamaz hale getirdik. Cengiz Çandar çekti, yurt dışına gitti. Altan kardeşleri Nazlı Ilıcak'ı, Şahin Alpay'ı hapse attık. Ali Bayramoğlu'ndan Gülay Göktürk'e kadar birçok vicdan sahibi insanları mağdur ettik. Osman Kavala'yı süründürüyoruz. Gezi'den beraat etti. Başka bir iddianame hazırlanıp yine içeride tutulmaya devam ediyor.
Sizin ittifakınızı fazilet ittifakı, başkasınınkini zillet ittifakı olarak değerlendirmek çok zehirli bir dildir. Türkiye'yi kamplara böler ve iflah etmez. Demokratik ülkelerde seçim nasıl yapılıyorsa ona bakalım. Seçim sonuçları hayat memat meselesi değil. Biri gider, biri gelir. İstanbul seçimi yapıldığında oy çalarak kapatılacak dendi. Kağıt üzerinde oyunlar oynanabilir ama kimse yüz binlerce oyu nakledemez. Esas bu söylentiler kaosa sürükler. Ve bir cümle daha, iktidarı değiştirmenin yolu sandıktır. Şimdi bunlar yeni kurulan A K P'den ayrılanlar tarafından yeni kurulan partilere gitmeyen ve A K P'de kalmaya devam eden ve dediğimiz gibi vakti zamanında önemli görevlerde bulunmuş olan isimlerin itirazları, tepkileri, ha artık herhangi bir güç ellerinde kalmadığı bir noktada ve iktidar tarafından da tek adam rejimi tarafından da dışlandıkları bir noktada bu söylediklerinin bir kıymeti var mı diyenler var. Keşke daha evvel söyleselerdi, keşke daha evvel iktidarı paylaşıyorken, o görevlerdeyken bunları ifade etmiş olsalardı diyenler var. Bunlara karşı Gezi olaylarından itibaren Arınç'ın zaman zaman yaptığı itirazları hatırlayalım. En son Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Konseyi üyesiyken K H K'lar için yaptığı facia nitelemesini hatırlayalım. Ve yine bu süreçte diğer bazı çıkışlarını hatırlayalım. Ama diğer taraftan da işte o damat tartışmasında kendi damadı da gözaltına alınıp içerideyken ki tavrına da baktığımızda yine çok net bir tablo görememekle beraber bu itirazlarını öyle veya böyle seslendirdiğini hatırlayalım. Nusret Muğlalı için yaptığı paylaşımı hatırlayalım ki yayın konusu yapmıştık. Keza Hüseyin Çelik de bu tarz eleştirilere diyor ki ben görevdeyken, aktif görevdeyken parti M Y K'sında, M K Y K'sında, Bakanlar Kurulu'nda gördüğüm yanlışları çok net bir şekilde ve kendi üslubumla dile getirdim. Onların savunmaları da böyle. Şimdi her halükarda evet çok geç de kalınmış olsa bu çıkışlar için e, keşke daha evvel yapmış olsalardı da denilse artık geldiğimiz noktada olayı değerlendirmemiz gereken perspektif E, A K P içerisinde de bu gidişatın gidiş, iyi bir gidiş olmadığını görenlerin ve bunu yüksek sesle seslendirmeye başlayanların varlığıdır. Zaten biz demiştik ki son çağrı, son çağrı ve bu son çağrıya bir manada cevap olarak yani görmek gerektiğini düşünüyoruz bu çıkışları ve A K P'nin ülkenin tek adam rejimine sürüklenmesinde ve tek adam rejimiyle devamında kullanılan bir aparat olma vasfını sürdürdüğü bir ortamda parti içerisinden bu tarz itirazların dile getirilmesi her türlü tartışma bir yana yine de önemli dememiz lazım. Ve bunların A K P içerisinde ne ölçüde yankı bulacağını bilemiyoruz. Çok zayıf ihtimal. Toplumda ne ölçüde yankı bulacağını da bilemiyoruz. O da zayıf bir ihtimal. Ama ne kadar etkili olursa olsun, ne kadar az etkisi olursa olsun bunların yine de kayda değer çıkışlar olduğunu ve kıymetli olduğunu ifade etmek lazım. A K P içerisinden dahi bu itirazlar, işte ihraç edilmeyi, yaptırıma uğramayı göze alarak yapılan bu itirazlar mutlaka bir şekilde şu veya bu ölçüde etkili olacaktır. Ve bunların bu şekilde değerlendirilip öyle bir kalemde, ceffel kalem reddedilmesi ve sahiplerinin böyle eleştirilmesi yerine bu açıdan değerlendirmek daha isabetli olur diye düşünüyoruz ve bu, bu tarz eleştirilerin, itirazların hak namına, hukuk namına, adalet namına ki bunları seslendiriyor ikisi de daha fazla artmasını dileyelim ki önemli olan Türkiye'nin tek adam rejimiyle maruz kaldığı tahribatı görmek ve bunun zararından nere, zararı neresinden dönülürse kârdır anlayışıyla e, olabildiği ölçüde telafisi noktasında e, bir e, gelişmeyi e, güçlendirebilmek diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.